Bebeğiniz bir diş çıkartma sürecine girdi fakat bu konuyla ilgili her yerden duyuyorsunuz ki bazı ilaçlar, özellikle jeller bu bebeklerde diş çıkartma sürecinde diş ağrısını dindirmek için kullanıldığında özel bir soruna neden oluyor ve mor bebek diyebileceğimiz methemoglobinemi denilen çocuğun solunum durmasına dahi neden olabilen ve hatta yakın zamanda bir sünnet sonrasında solunum sıkıntısı gelişen çocuk sonrasında bir sorun yaşadı. Bunu da duyduğunuz hikaye aslında etken maddesi benzokain içeren jeller ve biz bu jelleri çocuklarda kullanmıyoruz. Az önce de söylediğim gibi mor bebek sendromuna neden olan methemoglobinemi nedir? Hangi belirtilerle kendini gösterir ve nasıl önlem alması gerekir? Bunları elimden geldiğince hızlı bir şekilde size önemli vurgulayarak anlatmaya çalışacağım. Peki bu videoda ne bulacaksınız? Diş çıkaran bebeklere benzokain kullanımının risklerini anlatacağız öncelikle. Sonra methemoglobinemi dediğimiz durum nasıl oluşur? Bunları konuşacağız. Belirtileri nelerdir ve hangi tedbirleri alarak bu ihtimali en aza indirebilirsiniz? Bunları konuşup videoyu kapatacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Osman Gönülal. Birçoğunuzun bildiği gibi yaklaşık olarak altı senedir YouTube'da ailelere bilgilendirici videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bugün de sizlere diş çıkaran bebeklerde benzokain tarzında ilaç kullanımının neden olabileceği methemoglobinemi durumu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bu videoda konunun hem bilimsel yönlerini öğreneceksiniz hem de bebeğinizin güvenliği için nelere dikkat etmeniz gerektiğini keşfedeceksiniz. Önce bebeklerde neden bu benzokain ilaç kullanılıyor onu konuşalım. Bebekler diş çıkartırken diş etlerinde hassasiyet, şişlik ve ağrı yaşayabilir ve çoğu aile uykusuzluk nedeniyle artık bir çözüm sunmak ister bebeğine. Haklı bir çözümdür ama yanlış bir çözümdür. Haklıdır çünkü bebeğin ağrısını gidermeden o çocuğun rahat uyuması imkansızdır ve yaklaşık olarak oral döneme girdiği dönem olan üçüncü dördüncü aydan itibaren çocuğunuzun ağzının içerisindeki salyanın artışı, elin ağzına gitmesi, huzursuzluk, gece sık sık uyanma bu sebepledir. Bu nedenle benzokain içeren jeller veya solüsyonlar sürüldüğü yerde anestezik etki göstererek diş eti ağrısını hafifletmeyi amaçlar ve bunu oldukça da güzel başarır. Fakat bunu başarırken bilinçsiz kullanım nedeniyle bazı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Burada en çok gördüğümüz ve en çok korktuğumuz durum da methemoglobinemi, yani mor bebek olarak hatırlasanız daha doğru olur. Peki methemoglobin nedir? Nasıl oluşur? Mekanizması ne? Methemoglobinemi dediğimiz şey zaten fark ettiğiniz gibi hemoglobin, yani kandaki oksijen taşıyan molekülün hemoglobinin methemoglobin adı verilen bir forma dönüşmesi sonrası oluşur. Bunun sonrasında vücut yeterince oksijen kullanamaz. Özellikle benzokain gibi bazı kimyasal maddeler bebeklerde ve küçük çocuklarda methemoglobin oluşumunu artırabilir. Unutmadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda Sağlık Bakanlığı'nın bildiğim kadarıyla ödediği reçeteler içerisinde ve legal olarak satılan hem Türkiye'de hem Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkelerde sonunda kain içeren ilaçlar satılmaya devam ediyor. O yüzden yazılan ilaçlar konusunda da kendinizi geliştirmeniz gerektiği ve legal olarak eczanelerde bulunmasına yasak olmamasına rağmen Yanlış kullanım sonrasında sorun yaşamamanız adına bu videoyu sonuna kadar izlemeniz ve ihtiyacı olanlara paylaşmanız oldukça önemli arkadaşlar. Peki neden bebekler daha riskli? Bebeklere neden bunu söylemeye çalışıyoruz? Çünkü bebeklerin enzim sistemleri tam olarak gelişmediği için methemoglobini normal hemoglobine dönüştürme kapasitesi de normal erişkinlere göre oldukça düşüktür. Yoksa biz bu ilaçları zaten dişlerinizi yaptırırken ya da lokal anestezi kullanırken zaten bolca kullanıyorsunuz. Özellikle deri, mukoza ve bağırsak bariyerlerine daha geçirgen bebeklerde ve kimyasalların vücuda emilimi de oldukça fazladır. Çünkü bağ dokusu dediğimiz kısım daha düşüktür ve cildinize sürdüğünüz her şey hızlı bir şekilde kana geçecektir bebeklerde. Peki bu mor bebek durumunun belirtileri nelerdir? Yani methemoglobinemi belirtileri nelerdir? Eğer bebeğinizde şu belirtileri fark ederseniz methemoglobineminden şüphelenmeniz ve hızlı bir şekilde doktorunuza gitmeniz, acilen gitmeniz gerekmektedir. bir. Özellikle ciltte, dudaklarda veya tırnaklarda mavimsi veya grimsi bir renk değişikliği. Yani biz buna siyanoz diyoruz. Bu oksijensizliğin ifadesidir. iki. Nefes darlığı veya hızlı nefes alıp verme varsa bu gene oksijensizlik işaretidir. Üçüncüsü huzursuzluk veya aşırı ağlama. Çocuğunuz nefes alamadığı için huzursuzluk yapmaya başlamıştır. dört. Yemek yeme veya emme isteksizliği, çünkü yeteri kadar nefes alamayan bebek yemek için zaten zaman ayırmaz bile. beş. Yüksek nabız ve çarpıntı, çünkü oksijen yeteri kadar gelmiyorsa kalp zora girer. Kalp bir şekilde kendini kompanse etmek için daha kuvvetli ve daha hızlı çarparak oradaki eksikliği gidermeye çalışır. Bir yerden sonra da bu kalp kriziyle bile sonuçlandırabilir bu arada. Az önce anlattığım belirtiler vücudun yeterince oksijen alamadığını gösterir. Acilen doktora gitmeniz gerektiğini gösterir arkadaşlar. Herhangi bir dönemde herhangi bir ilaç almasanız bile bunları gördüğünüz anda hiç beklemenizin anlamı yok. Hemen doktora gidiyorsunuz ya da en yakın acil kuruluşuna. Peki ben kullanacağım dediniz. Eyvallah dedik. Benzokain kullanıldığında dikkat edilmesi gereken durumlar nelerdir? bir. En önemlisi doktor onayı. Mümkünse diş çıkartma sürecinde daha doğal içerikler varken benzokain içeren ürünlerini kullanmamaya çalışın. Ama doktorunuz yazmış ve risklerini anlatmışsa miktarı doktorunuzdan öğrenerek doktorunuzun verdiği dozun üstüne çıkmayın. Doktor bir dozu çocuğun kilosuna ve ayına göre hesaplar, ona göre yazar. Ve siz doktorunuzun söylediği sıklıktan veya miktardan daha fazlaya çıkmayın. Sadece ona uyun. İkincisi, aşırı kullanımdan kaçının. Bebeklerde önerilen miktarlardan fazla ve sık uygulama yapılması methemoglobinemiye dönüşen hemoglobinin miktarını artıracağı için sonuçta oluşabilecek riski, çarpıntıyı veya morarmayı da artıracaktır. Bazen miktardan bağımsız olarak da bu etki oluşabilse de ne kadar çok kullanırsanız, kabaca söylüyorum tabii ki buna, o kadar çok etki görürsünüz. Üçüncüsü ürün seçimi. Özellikle yetişkinlere yönelik yüksek konsantrasyonlu benzokain içeren ürünleri asla bebeklerde kullanmıyoruz arkadaşlar. Özellikle Bebekler için ibaresi olan ürünlerin dahi sakıncalarını öğrenmek için prospektüsü okuyorsunuz ve gerekli ise kafanız karışmışsa kesinlikle çocuk doktorunuzdan bu onayı alıyorsunuz. Dördüncüsü, alternatif yöntemler kullanabilirsiniz. Özellikle diş kaşıyıcılar, soğuk uygulamalar, bebeğin daha öncesinde YouTube'da hazırladığım videolarda bahsettiğim gibi kürlerin uygulanması, homeopatik maddelerin kullanılması veya zorda kalırsanız kimyasal olarak kabul ettiğimiz parasetamol ve ibuprofen içeren ilaçların da kullanılması gündeme getirilebilir. Bence diğerinden daha zararsızdır. Diğer tavsiyemiz bebeğinizi meşgul etmek. Özellikle oyunlar, dikkat dağıtma, emzirme, etkinlikler, hafif masajlar, bir banyo yaptırma vesaire, bunlar bebeğinizin kafasını karıştıracağı için ağrı miktarını azaltacaktır. Diğer bir önerimiz de ağrı kesici şurup. İlk altı ayda parasetamol, altı aydan sonra hem parasetamol hem de ibuprofen gibi ilaçlar ağrı kesmek amacıyla bebeklerde, çocuklarda kullanılabiliyor. Tabii ki doktorunuzun önerdiği dozları aşmayacak şekilde ve çocuğunuza özel durumlar varsa doktorunuzun dediği miktarla doktorunuzun dediği ilaçları kullanarak. Peki methemoglobinemi oldunuz, nasıl bir tedavi uyguluyoruz? Eğer benzokain kullanımı sonrasında bebeğinizde bir morarma şüphesi, bir methemoglobinemi şüphesi varsa ilk gideceğiniz şey acil tıbbi yardım. Hızlı bir şekilde yüz on iki arıyorsunuz ya da eğer uzun sürecekse arabanızı atıyorsunuz ve oksijenin bulunduğu herhangi bir yere gidiyorsunuz. İkincisi oksijen desteği. Bebeğin nefes darlığının ve siyanozu varsa, yani nefes alma zorluğu varsa oksijen bağlayarak ilk uygulama yapılmadan önce çocuğunuza oksijen miktarını artırmaya çalışırsınız ki dokulardaki oksijensizlik azalsın. Üçüncüsü metilen mavisi tedavisi. Bazı vakalarda metilen mavisi enjeksiyonu methemoglobinin normal hemoglobine dönüşümünü hızlandıracağı için tedavi olarak damardan bunu uyguluyoruz bebeklerde. Bu bir çeşit antidottur, yani zehirin panzehiridir desek yanlış olmaz. Bir de olmadan önleyici adımlar ve güvenlik ipuçlarını konuşalım. Birincisi, etiketi okuyorsunuz arkadaşlar. Benzokain veya benzeri ilaçlar kullanmadan önce bebeklerden mümkünse kullanmamaya çalışın. İkincisi, her şeyde yapmadan önce özellikle bu tarz önemli durumlarda doktorunuza danışın. Diş çıkarma ağrısı için alternatif yöntemler veya bebekler için uygun dozajları öğrenerek farklı yönlere doğru gitseniz daha iyi olur. Üçüncüsü, farkındalık yaratın. Özellikle aile bireylerini, bakıcıları veya yakın çevrenizi bu risk hakkında bilgilendirmeye çalışın ve bu videoyu onlara yönlendirerek onların da bu konu hakkında bilgilenmesini sağlayın. Sonuçta şu an hala hem Avrupa Birliği'ndeki ülkelerde hem Amerika'da hem Türkiye'de legal olarak eczanelerde bulabileceğiniz bir ilaçtan bahsediyorum ve sonuç olarak yıl iki bin yirmi beş hala hayatını bu sebeple kaybeden çocuklar var. Sözün bittiği yer. Peki diyelim ki her şey oldu bitti. Ne zaman doktora gitmeniz lazım? Eğer bebeğiniz diş çıkarma döneminde benzokain içeren ilaçlar kullandıktan sonra nefes almada zorluk, ciltte mavileşme ya da ani huzursuzluk, beslenmeme ya da morarma gibi bir sorun varsa ya da kafanızda takılan bir sıkıntı varsa hiç vakit kaybetmeden acil servise gidiyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlere özellikle diş çıkartan bebeklerde benzokain kullanımının olası bir komplikasyonu olan, bir sorunu olan mavi bebek olarak aklınıza kalmasını istediğim methemoglobinemi durumu hakkında bilgi vermeye çalıştım. Eğer bu konuda sorularınız varsa yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Videomu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve henüz abone olmamışsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.